Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Teknik direktörümüz Ömer Erdoğan maçın değerlendirmesini yapacak. Varsa sorularınızı yanıtlayacak. Hazır mıyız? Hocam buyursunlar.
Evet, e, öncelikle e, oyuncularımı tebrik ediyorum. bir sıfır geriye düşmemize rağmen hiçbir zaman oyundan kopmadı. Hatta iki sıfır geriye düştükten sonra bile maçı çevirecek veya beraberliği yakalayabilecek inancımız kaybolmadı. Oyuncularımız son dakikaya kadar e, pozisyon aramaya çalıştı. Pozisyonlara da girdik. Maalesef Altay'ı geçemedik. İlk yarı e, analiz ettiğimiz gibi e, çıktı. Yani e, maçın başlangıcında Fenerbahçe'nin daha çok kendi sahasında, kendi yarı sahasında takım halinde savunma yapıp kazandıkları toplarla çabuk hücuma çıkacaklarını zaten e, bekliyorduk. Orada çok üretken olmadık. Rakibe de e, çok fazla pozisyon vermedik. Bir tane işte şanssız yediğimiz bir gol dışında. İkinci yarı tamamen bizim üstünlüğümüze geçti. E, kenarlardan, ortalardan, merkezden şutlardan, merkezden paslarla, savunma arkası paslarla sürekli arayan bir takım vardı. İkinci yarı e, yanılmıyorsam otuz altı, otuz altı kez ceza sahasına girmiş pozisyon aramak için. Girdiğimiz çok net pozisyonlar da vardı ama bugün dediğim gibi Altay'ı geçemedik. Altay'ı da tebrik ediyorum. Çok iyi bir maç çıkardı. Ben de oyuncularıma e, bu verdikleri mücadeleden, e, saha içerisindeki davranışlarından bir kez daha çok teşekkür etmek istiyorum.
Var mı sorunuz?
Sağ ol.
Teşekkür ederiz.